Samsung S4'ün ekranını değiştireceğiz. Dokunmatik ekranı bozuk bu cihazın. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce kapağından başlıyoruz. Bataryamızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar şurada birkaç vidası var. Onları aldıktan sonra işleme başlayacağız. Bunların ben normalde telefon yapmıyorum arkadaşlar. Tablet ekranları değiştiriyorum. Netbook, laptop falan. Bu benim bir arkadaşımın telefonu, rica etti bana yap diye. Ekran aldım dün Çankaya'dan. Dokunmatiği çalışmıyor bunun. Yani tabletle hemen hemen aynı yapıya sahip olduğu için hadi dedim yapalım. Normalde dediğim gibi benim işim telefon değil. Şöyle aparatlar var arkadaşlar. Bunlar tabletlerde, bunlar da çok güzel işe yarıyor. Şu köşeleri şuradan kaktırıyoruz. Şöyle dört bir etrafını dönüyoruz. Telefon eski bir telefon. Elimde de kalabilir. Daha önce ben bunun arkadaşlar, arkadaş kendisi biraz elektronik işlerinden uğraştığı için şöyle şuradaki butonu koparmış çıkarırken. Buton koptuğu için bunu da bulamadık. Çankaya'da hiçbir yerde bulamadık. Eski bir telefon bulursak ondan söküp buna takacağız. Ben buna böyle kablo attım. Buradan içeride bırakıyoruz tabii ki kapağın altında. Bunları birbirine temas ettirip cihazı açıyoruz, kapatıyoruz. Neyse. Yani böyle cins bir şey var. Bu dikkatinizi çektiyse bunu onun için yaptım. Sırf şuradaki butonu bulamadığımızdan, bu Çin malı olduğu için bunların parçaları pek bulunmuyor arkadaşlar. Neyse, işimize dönelim. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar burada şu board'u çıkaracağız. Board'umuzu dikkatli bir şekilde yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Ha, şurada bir de titreşim var. Onu da çıkarıyoruz.
Bunu dediğim gibi biraz kurcalamışlar bana gelmeden önce. İnşallah çalışır. Şunu şuradan kurtaralım. Board'umuz bu. Bunu aslında çıkarmasak da olur da rahat çalışayım diye şöyle koparmadan. Bu da alttaki board'umuz. Şarj soketi falan var bunun üzerinde. Şimdi ekrana ulaştık. Arkadaşlar bunun etrafını hafifçe ısıtacağız. Ben bunun için sıcak havaya düşürüyoruz. 100 derece iyi. Bak 200'e çıktı. 100 derece. Gördüğünüz gibi 100 derece ısıda ısımız. Şuradan hafiften ekranımızı ısıtacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu ekran 2'dir değişiyor sanırım. Bir daha sökmüşler bunu sanki. Orijinale benzemiyor bu. Buraya fazla ısı verdiğimiz zaman arkadaşlar aşağıdaki ana ekranımız var. LCD panel. Ona zarar veririz. Onun için dediğim gibi 100 derecenin üzerine fazla çıkarmayalım ısıyı. Evet. Şöyle şuradan hafiften bastıralım. Evet. Şuradan şöyle spatula, ince bir spatula yardımıyla. Ben bunu normalde kırıp çıkarabilirim ama kırmadan çıkarmayı deneyeceğim arkadaşlar. Evet, ısıttığımız için biraz daha rahat çıkacaktır bu. Şöyle. Şurada. Zaten şu üst kısımlarda biraz fazla tutkal var. Yanlar biraz daha ince olduğu için biraz daha kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle aşağıdaki, bunu yaparken arkadaşlar aşağıdaki panele kesinlikle kullandığımız bu malzemeleri değdirmeyelim. Çizecektir çünkü. Şöyle. Bunu ısıtmadığımız zaman kırılacaktır arkadaşlar bu. Evet. Ekranımız çıktı. Arkadaşlar panelimizi söktükten sonra Panelimizi bir silmekte fayda var. Buralarında toz oluyor tabii ki. Altında toz kalmayacak şekilde bir güzel bunu silmemiz gerekiyor. Bir de üfleyelim şöyle. Bunların genelde arkadaşlar şu kısımlarında bazı modellerinde kendinden bantlı oluyor bu şeylerin, dokunmatiklerin. Bunlarda yok. Bunlar için telefoncularda satılıyor. Şöyle çift taraflı bantlar mevcut. Bunlardan alıp şu kısımlara yapıştırmakta fayda var. Şöyle etrafına, öbür türlü yapışmayacaktır. Çünkü bazı modellerinde aslında bunu açmamak lazımdı da neyse. Açmış olduk. Şu alt kısmındaki bantı şunu çıkarıyoruz. Bu kısmı biraz daha ısıtmakta fayda var arkadaşlar, yapışması için. Hafif bir ısıtmakta fayda var. Böyle bez yardımıyla şöyle silerek yapıştıralım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar tekrardan board'umuzu yerleştirmeye başlayacağız. Şunlara dikkat ediyoruz. Bunlar çok narin. Şu butonlar. Dediğim gibi arkadaşımız daha önce bunu çıkarırken buradaki butonu kopardığı için bak şu anda sıkıntı yaşıyoruz. Meşhur meşhur kablolarımızı geçirelim buradan. Evet. Dikkatli bir şekilde şurada butonlarımız var. Onlara da dikkat edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bizim butonumuz bu arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi elektrik olayını, bunları birbirine temas ederek telefonumuzu açacağız bir müddet. Ne zaman ki buradan buton buluruz, o zaman değiştireceğiz onu. Evet arkadaşlar, şimdi bir vidalamadan önce telefonumuzu bir deneyelim. Pille, bataryayla. Evet, şuradan bir açalım bakalım. Dediğim gibi daha önce bu telefon bir kere daha ekran değişmiş. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Evet, açıldı arkadaşlar. Telefonumuz açıldı. Evet. Harika bir şekilde. Süper. Sıkıntı yok. Evet.
Dokunmatiği bozuk olan S4, Samsung S4 telefonumuzun dokunmatiğini değiştirdik. Bu arada çekimi burada sonlandırırken İzmir'den Net Bilgisayar'dan herkese Allah'a ısmarladık diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.